Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi bir hafta diliyorum. 27 Ağustos 2023 itibariyle Borsa İstanbul'u açılış öncesi bir değerlendirelim. Bizi bir nasıl hafta bekliyor? Ve tabii bugün itibariyle Mehmet Şimşek'ten gelen açıklamalar da vardı. IMF'ye dair açıklamalar yapıldı. Ve burada da tabii herkes ağzına geleni konuşuyor. IMF heyetinin Türkiye'ye net bir şekilde ya da bir çağrı üzerine geldiği yok denildi. Ve bakıldığında teknik ve rutin bir ziyaret olduğu belirtildi arkadaşlar. Burada da zaten üzerini çizmiş oldu Mehmet Şimşek. Tabii sonraki genel durumlar nasıl gelişir bilemeyiz ama şu an için bu mevzunun üzeri kapandı. Bu ziyaretin ne amaçla gerçekleşeceğini de belirtti. Şimdi biz gelelim Borsa İstanbul tarafına arkadaşlar. Bildiğiniz gibi faiz müdahalesi geldi. Faize bakıldığında genel anlamda borsa tarafınca negatif karşılanır bu her zaman olduğu gibi. Ama içinde bulunduğumuz durumda bu pozitif karşılandı ve haftayı yine yeşil kapatmayı başardık. Ve haftalık bazı göstergelerimiz gayet pozitif bölgede. Burada takılacağımız ya da sıkıntıya gireceğimiz ya da panik olacağımız bir durum yok genel görüntü itibariyle. Yani endeksin bütün hisselerine bakıldığında evet, kimisi az daha yumuşak gidecek, kimisi daha sert gidecek geride kalanlar. Ama genel anlamda gidişatımız 20.000 puan seviyelerine doğru. İlk etapta bir 10.000 puan psikolojik seviyemiz var. Buranın yıl sonu itibariyle genel olarak bir beklentisi var ama ben daha fazlasının geleceğini düşünen taraftayım. Şu anda bakıldığımızda zaten 8.000 puana çok yakınız. 2000 puan 8.000 seviyesindeki endeks için biraz basit kalıyor. Tabi zaman içerisinde değerlendireceğiz ve günlük bazdaki göstergelerimize geldiğimizde logaritmik ölçeğimiz açık arkadaşlar burada. Ve tabi buradaki trend takiplerimizi yapacağımızı söyledik. Kısa vadeli düzeltmeler için takip ettiğimiz hat burasıydı. Yatayda böyle zamana yayılan bir 7400'leri ana destek olarak kabul eden bir trend arkadaşlar karşımıza çıktı tekrardan. Ve bu sefer de gözümüzü daha alt noktalardan gelen yükseliş trendine çevirmek zorunda kaldık. Ama baktığımızda şöyle biraz daha zorladık mı? Şunu da kaldırdık mı? Arkadaşlar burası sanki test edilmiş gibi duruyor ama Investing verisine göre milimetrik olarak eğer bakacak olduğumuzda buralar tabii artık şöyle de bir çizim yapacak olursak hemen burayı da kırmızı renkte belirtelim. 7400'leri. Şu an için arkadaşlar tutuyor. Kabaca önümüzdeki hafta itibariyle baktığımızda 7400'lerin altındaki hareketler, hatta burada 7280'leri gösteriyor ama şöyle bu grafiği biraz daha aslında Investing'e de çok güvenmiyorum teknik grafik konusunda. Şöyle sanki desteğe tamamlamışız gibi 7400 altında arkadaşlar duruşumuz iyi duruyor. Burada biz yardımcı araçlardan da bir destek alalım. Dikkat ettiğimiz nokta şurası.
Arkadaşlar tekrardan bölgenin üzerine geçtiğimizde, yani RSI 70'in üzerine geçtiğimizde daha sert fiyatlamayı göreceğiz. Ama şu an için hala RSI 50 seviyesinin üzerindeki fiyatlamamız devam ediyor. En önemlisi bu. Yani başlatmış olduğu trendin geçerliliği aslında burada görülüyor. Böyle RSI'nin 50 üzerinde ve altındaki kalıcılığına baktığınızda geçmiş grafikte de daha net görüntüleri takip edebilirsiniz değerli dostlarım. Şu an için iyi. Yani bakıldığında çünkü sürpriz bir durum görmüyoruz ama bir miktar daha aşağı yönlü geri çekilmeler olursa panik olmayacağız. BIST 30 özelindeki kağıtların kar marjlarına artık bir miktar daha ağır bakacağız. 5 saatlik grafiğe geldiğimizde sanki bir pozitif hareketlenme görüyoruz. Yani bunu da burada belirteyim. Şu an için <clears throat> endeksin genel görüntüsüne baktığımızda şöyle bir tablomuz var. Burası arkadaşlar yukarısı 7900, aşağısı 7400, 500 puanlık bir bant aralığı ve göstergelerde aşağı yönlü bir uyumsuzluk içerisinde ilerliyor. Bu uyumsuzluk kırılabilir, bozulabilir yani yukarı yönde. Nedenine gelecek olduğumuzda yatayda fiyat konsolide olmuş. Aşağıdan gelen yükseliş trendi de arkadaşlar takip edildiğinde bu seviyelerle hemen hemen uyuşuyor önümüzdeki hafta itibariyle, yani 7400'ler. O yüzden yukarı yönlü hareketimiz daha baskın duruyor, daha kuvvetli duruyor bu noktada. Ve baktığımızda da şu şekilde tekrardan siyah renkte 5 saatlik bazda incelediğimizde sıfır bölgesinden bir toparlanma hareketi gelecek gibi. Ama genel anlamda pozitifiz, yani bütün göstergelerde pozitif olduğumuzu dile getirebiliriz. Ve dolar bazlı görüntümüze geldiğimizde aslında burası bizim için çok önemli. Kur tarafında 28 lira seviyesine kısa vadeli set çekilmesi. Burada özellikle yabancı yatırımcının belli bir bant aralığında da Borsa İstanbul'a iyi bir seviyede giriş yaptığını ve burada da üzerine hareketin gelmemesi bu yatırımcıların da burada kalmasına sebebiyet verecektir bir süreliğine. Tabii kur tarafında orta ve uzun vadeye ilişkin beklentiler yine yukarı yönlü seyredebilir ama faiz artırımları, sıkılaşma adımları devam ettiği sürece orada da fren geçerliliğini koruyacak. Borsa İstanbul'un dolar bazlı aylık bazdaki görüntüsü açık şu anda. Ortalama değerlerin ne kadar kuvvetli olduğunu, 295 dolar seviyesinde tekrardan haftalık kapanışın geldiğini de görebiliyoruz ve yukarı gidebilecek göstergelerimizde daha çok alanımız var. Haftalık baza geldiğimizde ise burada da göstergelerimiz güçlü duruyor. Sadece kısa vade direncini burada takip edeceğiz. Buraya da zaten baktığınızda arkadaşlar 300 dolar seviyelerini gösteriyor. Burası bir direnç. Kırıldığı takdirde yukarıdaki dirençlerimiz, yani tepe seviyelerimiz artık direnç haline gelecek. Bunları önceki videolarda da değerlendirmiştik. 325 dolar, 395 dolar ve bakıldığında da 500 dolar hattı arkadaşlar. Şimdi görüntü yani bu şekilde ilerliyor.
O yüzden burada da tabii bizim dikkat edeceğimiz ayrıntıları zaten hep paylaştık, hep değerlendirdik. Sizlerle birlikte hep gündemde tutmaya çalıştık değerli dostlar. Şu göstergelerimizi sıfırlayıp grafiğimizi de sıfırlayalım. Şöyle bir küçültelim. Bir kez daha buradaki genel görüntünün gidişatı konusunda ve düşeni kırdığımızı net bir şekilde bir kez daha sizlerle birlikte paylaşalım. Çok önemli bir teknik görüntü, çok önemli bir ikili dibi de kısa vadede arkadaşlar artık bitirdik şu bölgede. 220 dolar seviyesinden de bir destek aldık buralarda. Şurada yine ikili dibi belirtelim sizlerle yine gördüğünüz gibi. Kırmızı seviyenin üzerinde de burası arkadaşlar şu an için çalışıyor. Yani gidişatımız pozitif. Yardımcı araçlarımıza baktığımızda buralarda zaten pozitif gördüğünüz gibi. Günlüğe geldiğimizde yine burada sizin için de değerlendirelim. Burada da işler iyi gidiyor. Hacim, momentum gayet iyi yerinde. Sadece kısa vadeli dirençlere takılıyoruz. Abartılacak durumlar yok. Yani arkadaşlar durum bu. Şöyle istiyorsanız bir de Ichimoku bulutunu açayım ben size. Burada da tabii Invest'i daha net göreceksiniz. Şöyle baktığınızda aylıkta güzel bir görüntü. 9 aylık ortalama değerimiz 6000 puana kadar ulaşmış. Gayet yerinde. Zaten ucuz halen. 9 haftalık ortalama değerimiz 6900'lere ulaşmış. Bulutu zaten görüyorsunuz. Gayet pozitif. Biraz daha kısa vadeye geliyoruz. Günlük bazda 9 haftalık ortalama değerimiz 7700'ler, 7655'ler ve bölgenin üzerinde tekrardan kapanışımız gelmiş. Burada da halen pozitifiz. Ana yükseliş trendimiz de korunuyor. Yani grafik her şeyi anlatıyor. 5 saatlik bazlarda yine daha önce olduğu gibi Ichimoku bulutuna bir temas, sonrasında bir toparlanış. Buralarda da bu sinyalleri arıyoruz. Ama bulut bozulur ise ne olur? O zaman arkadaşlar biraz daha aşağı yönlü sert düzeltmeleri takip ederiz ama şu an için mevcut koşullarda aşağı sert bir şekilde düzeltme yapacak bir teknik görüntüyü görmüyoruz. Bunun için ise takip edeceğimiz hattımız zaten belli. Yani şu bölgenin altında en az 2 günlük kapanışa ihtiyacımız var. Burası da 7400'ler. Buralar görülmediği sürece yukarıda arkadaşlar takip edeceğimiz 7900 üzeri bizi 10.000 puana hızlı bir şekilde götürecektir. 10.000 puanında ben yine söylüyorum yıl sonuna kalabileceğini düşünmüyorum. Ancak tabii her tarafa bunun, yani endeksteki tüm sektörlere, tüm kağıtlara pozitif etkisi olacaktır bakıldığında, ama bankalar buradan illaki negatif yönde etkilenir arkadaşlar. Bunu takip edelim. Bankalardaki getiri potansiyeli bu dönemde çok yüksek olmaz. İlk etapta bir sert bir tepki yükselişini takip ettik. Sonra düzeltmeler geldi vesaire ama Geride kalan, söylediğim gibi önümüz kış, enerji sektöründeki firmalara iyi takip edilmesi gerekiyor. Gıda tarafı özellikle yine aynı şekilde. Yani mevsimsel şartları da baz alarak endeksteki seçimlerinizi değerlendirirseniz, örneğin mesela enerji sektörü de yaz kış olarak ikiye ayrılıyor. Mesela birincisi fosil yakıtlarla beslenen enerji firmaları, enerji santralleri, enerji yatırımları. Bunlar kış sezonunda ve kış sezonu öncesine hazırlıklarda pozitif eğilimine ve bu süreçteki rallisini başlatır. Yenilebilir enerji tarafı, yani güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi kaynakları da bildiğiniz gibi yazın daha popüler oluyor. Bahar aylarında. Kış sezonu geldiğinde de onlarda da kar realizeleri takip edilebilir. Yani bu mantığı, bu stratejiyi yani yürütmek aslında zor değil. Birilerinin sizlere izah etmesi zor değil. Çünkü mevsimsel etkiler dolayısıyla da bilançolarda farklılıklar oluşacak. Örneğin mesela 1 Ekim 2023 itibariyle elektriğe gelecek olan zamlar yine fosil yakıtlarla elektrik üretimi yapan şirketlere keza pozitif yansıyacaktır. Bilançolarına ekstra katkı sağlayacaktır. Yani iyi takip edin. Yani sadece sektörel bazda değil de sektörlerin mevsimsel bazlarda da, mesela turizm, havacılık sektörü yaz sezonunda popülerdir. Kış sezonunda bunların gelirleri ve bilançoları düşük olacağı için işte Nisan-Mayıs aylarında pozisyonlanma bu tür kağıtlarda önemlidir. Yani özellikle ihracat yapan firmalarımız, Borsa İstanbul'da işlem gören senetler bakıldığında döviz kuru artışından önce böyle bir risk belirdiyse ve kesin gözüyle döviz kurunun artışına bakılıyor ise bu kağıtlar yine ön planda olur. Söyledik işte seçim öncesi de bunları. Arkadaşlar genel durumları biraz araştırıp biraz da bodoslama atlamadan takip eder ve yatırımlarımızda çeşitli bir şekilde yapmaya çalışır isek ve bir kağıda bir senede yıl 12 ay boyunca da bağlı kalmaz isek fırsatları sürekli olarak değerlendirebiliriz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ya da biraz daha ayrıntılı bir şekilde bizlere bir aktarım olsun eğitim amaçlı, biz de eğitim amaçlı faydalanalım diyor iseniz abone olup bildirim seslerini açıp ve videolarımızı beğenmeniz yeterli. Bildirim problemleri yaşayan arkadaşlarımız da katıl butonundan bu problemi aşabilirler. Hepinize yeni haftada bol şans, bol kazanç diliyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın, hoşça kalın.